1. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 51. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 51. Nesneyi bul yönerge, aşağıdaki bilgi haritasını ve tabloyu inceleyiniz. Bilgi haritası ve tablodan hareketle soruyu cevaplayınız. 1. Yukarıdaki tabloda yer alan cümlelerden içinde nesne bulunanların altındaki harfler sıralandığında oluşan şifreyi belirleyiniz. Cevap 1. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 51 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.